Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrar Granny oynayacağız. Girip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Hemen başlıyoruz. Hemen şunu yapalım. Bunu buraya aralım. Nightmare olsun mu? Yok. Hard var. Ee, sanırım ne diyor? Hadi bakalım. Başlıyoruz. Parmağım gözüküyor ya. O yüzden böyle hemen tıklayacağım bak. Hemen tıklayacağım. Sizi rahatsız etmeyeceğim böyle. Yani onu yapmaya çalışacağım. Hadi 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 hadi. Kaldır kaldır. Yeah. Arkadaşlar e, bildiğiniz gibi ilk videomda kalan kanal kanalizasyonla bitirmiştim. Şimdi de e, kapıdan ve kapıdan bitirmeye çalışacağım. Allah, diğer videomda da arabadan kaçacağız. Evet arkadaşlar, hemen birinci yerimizi açmaya gidiyoruz. Hemen gidelim. Buraya geliyoruz. Ve sonra şöyle, Allah dur. Şöyle bir şey. Bir dakika. Ah bak. Tamam. Birinci o birinci kapımızın yerini açtım. Şimdi hemen buradan gidiyoruz. Burada bir şey var mı? Hayır, sadece bundan var. Gidelim. Korkanın çocuğu olmaz deyip yardırdık. İnşallah orada e, bir şey vardır, bakayım. Var, tamam. O zaman burada da Weapon Key var. Nasıl da biliyorum ama. Bak orada şey varsa, şu şey varsa burada da Weapon Key var demektir. Ama dur. Seni bir bayıltalım. İkinci şeyimizi de açacağız çünkü. Şöyle Weapon Key'i alalım. Dur, ne, nereye koyacağım? Neyse. Orada öyle dursun o. Ben ne yapayım şimdi? Evet, gel artık Granny. Gel de uçumuz. Koç demişim.
Hayır hazır. Al şunu artık. Hadi bay bay. Bayılır zaten. İlk de kırmızı zor oldu. Bayıl artık ya. Bayıldı. İkinci yerimizi de açtık. Bu arada e, birinci yeri şuradan açmıştık. Gördüğünüz gibi. Neyse tam bayılmışken şuralara da bakalım. House K Place House. Ben bunu eskiden oynadığım bir şey söyleyebiliyordum. Ama şimdi söyleyemiyorum. İsmini unuttum. Neyse konumuz o değil. Zaten kapıyı açma sesiyle direkt içeri parmağım gözükecek. Mecbur. Bak yapmaya çalışıyorum. Evet yaptım. Ne var burada? Padlock key var ama o görmedi. Haha. Evet kaybetti bizi. Şimdi hemen <clears throat> gidiyoruz. Çok hızlı başladık. Kode'yi bulduk. Jode. Sen orada değilsindir inşallah. Dur. Evet gidiyorsun. Şimdi ona kadar sayıyoruz. Hatta on iki, on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet gidiyoruz. Gitmiştir. Koş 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 koş. Evet. Çok çok iyi başladık. Arkadaşlar aklar. Orada yoksun değil mi? Ben de öyle düşünmüştüm. O batarya de burada. Buna bakmamıza gerek yok. Bataryayı bulduk. Hemen gidiyoruz. Orada da şey vardı zaten. Weapon Key'i belki açarız. Bilmem.
Evet. Son. Bayağı iyi başladık. Yeminle bak, yemin ederim ki çok iyi başladık. Bayağı bir iyi başladık. Şu anda. Weapon Key'i alacağım. Weapon Key ile de bayıltacağım. Başka ne yapabilirim? Gülmüyor. Görme beni. Görme beni. Tamam. Bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. Hemen şöyle yapalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar e, ses çıkardık, gördü beni. Gel gel gel. Buraya gel. Buradayım. Ses çıkardık. İşimiz daha zor oldu. Ben niye böyle bir şey yaptım? Aç şunu. Bir. Gel. Oo, flash. Dur, nerede o? Ya çık. Ne yapıyor? Oğlum hile bu ya. Abi nerede? beş saniyemin içine ettim. beş saniyemin. Şu an hiç mutlu değilim. Evet. Hemen gidelim. Şuraları. Ne verdin? Padlock ki. Padlock. Padlock, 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 padlock. Altıma yapaşko. Abi. Çok korktum. Neyse devam devam devam. Şimdi aklıma geldi. Biz vazoyu devirdik. Biz ne yapacağız? Neyse dur. Şuradan bir şöyle. Hadi bak yapabilirim. Hadi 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 hadi. Şimdi onu devirdim ya. Oraya gidecek.
I see you.
Aşağı iniyor. Dönme, dönme arkana lütfen dönme. Allah'ını seviyorsan dönme. Ama bu senin yaptığın.
Gel buraya. Sen beni korkuttun oğlum. Sen benim ağzıma yaptın. Ben de senin ağzına yaptım. Al şunu. Bak al şunu. Delirtiyor beni bu. Devam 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 devam. Devam. Koş. Yardır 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 yardır. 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 Çekiç de orada. Tek Monster Cake alıyor. Tamam. Vurduk burayı da. Ver hammer'ı. Hammer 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 hammer. Düş. Ne var? Et var, yok. Ete gerek yoktur. Devam. Yoksun değil mi? Dur. Kaç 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 kaç. Yeah.
Do you want to play hide and seek?
Gördü ki. Görmedi. Gördü. Hmm. İnşallah kapalı değildir. Yeah. Yeah. Kovala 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 beni. I, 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 i. Kovala kovala kovala. Kovalama. Oh. Yere git şimdi. Git. Dur gitmiş bir şöyle bir bakalım. Gitmiş. Allah sesten gelmiş. Hadi geç geç. Hadi yere git. Gel artık. Gördüysen gelsene. Bir. İki. Üç.
Bir yerde kapanlar var mı diye bakıyorum. Şurada vardı zaten. Şöyle geçelim. Burada şey kapanmış. Aha, aha, aha. Yardır. Aa. Şunu da alabilir miyim? Cedi. Hadi eyvallah. Tamam tamam. Bayağı abarttım şeydi. Lan iyi. Bunu buraya attık. Tamam. Sonra Allah. Evet. Seni bayıltma vakti. Hadi hadi hadi. Bilemiyorum. Oh. Görmedi inşallah. Daha zaten gelmemiş. Daha zaten gelmemiş. Tamam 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 tamam. İyi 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 iyi. Tamam tamam. Hadi hadi. Geç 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 çabuk çabuk. Çabuk. Bunun takmasının yolu da bayağı bir uzun yani. Şurada açalım, hemen saklanırız. Hadi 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 hadi. Şöyle git, kapıyı kapat, belki açabilir. Zaman kazandırır bize. Bayılmadı bu. Açtı mı? Açmasın. Kesin açtı. Şimdiye kadar bayılması gerekiyordu. Oğlum açmasın. Hala bayılmadı. Kırdı bu. Kırdı bu kesin. Kırdı bu kesin. Kırdı. Kırdı ki. Kırdı ki. Bak şimdi gelecek. Kırdığını göreceğiz. Gel.
Where are you?
Gelmiyorsun. Ay bayıldı yazısını mı görmedim ben? Yoksa e, bayılmadı mı yani? Neyse en azından onu taktık. O kitabı yani. Hemen geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Açıktım evet.
Şimdi tekrar bayılacağız. Mecbur. Neyle bayılacağız? Beynimi ya.
Evet şimdi
Aa, aa, aa. Dur dur dur. Hemen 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 hemen. Hemen arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. Granny'nin gelmesini bekliyordum. Açık değil mi kayıt? Hadi köyüne teyze. Yardır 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 yardır. Yuuu. Ben niye buraya gittim? İki ama. Gördük en azından. Boşa git. Boşa gitmiş. Gel gör. Biz niye bu kadar yavaşız? Biz niye bu kadar yavaşız? Biz niye bu kadar yavaşız? Neyse kapıyı kapattım. Al şunu, alamadım. Elimin ayarını. Hadi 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 gel gel gel. Lan oyunu bitireceğim oğlum. Çok iyi başlamıştım ya. Senin yüzünden var ya. Lan git.
Do you want to play hide and seek?
Buradayım burada. Hadi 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 hadi. Tamam tamam. Yardır. Oraya giderken biz de e, mu anahtarı alacağız işte. Falan fistan kelan fistan işte. Ben niye piç diyorum. Hadi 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 devam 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 devam. Koş. Çok kötü bir şey yaptım. Koş. Yardır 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 yardır. Yeah man. Yeah. Çok hızlı ilerliyorum. Beni görme. Eyvallah. Hemen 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 koş koş koş. Yardırın arkadaşlar. Bu bizim şey ses çıkarma şeyimiz olsun. Ses çıkarırız, rahatlarız yani. Evet geldik. Şimdi arkamızda Master Key varsa direkt koşacağız. İnşallah vardır. Bari bir şey çıksaydı bari ya. Her şey tamam, Master Key bulamadım. Master Key. Buraya niye düşmedin? Buraya niye düşmedin? Ya geç ya.
Oraya gitti, gördüm, bacağını gördüm. Şuraya da gireceğiz iki ile. Sayı iki idi hatırlıyorum. Sayı iki idi. Tamam. Hadi hadi hadi. Ya karakterimin var ya. Karakterimin. Master K. Master. Bitti. Allah'a emanet. Ama şu örümcekten beni öldürmemesi gerekir. Hadi. Hadi gör beni bir yerden. Bir, iki yer var. İki. Başka nereye gidiyor? Bir de şuraya gidiyor. Benim olduğum yere. Önüne gidiyor. Risk alıp gitsem mi? Hayır, risk almayacağım. Bu arada şuraya bakmamıza gerek kalmadı. Arkadaşlar. Hadi. Oğlum neredesin ya? Hadi be. Bu ses duymuyor ya. Bu, bu sağır ya. Bir ses duysa da. Gel beni. Gel beni. Evet çok iyi. Gel beni, gel buraya. Yes, hadi bay bay. Evet, beni yakalayamayacaksın, ben buradan kaçacağım. Bu arada şuradan kaçacağım. Çünkü Granny'yi dondura. Gel buraya Granny. Tamam. Sonradan da kaçacağız. Evet hadi. Hadi gel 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 gel. Kapıdan kaçıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi. Ya oy oy hadi. Hadi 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 hadi. Geliyor. Hoş geldin be. Don tamam. Ya ya. Engelliyor ya, engelliyor ya. Hadi. Mükemmel gidiyorsun be. Hadi bakalım. Dedeme takalım. Hadi bakalım. Kaçtık. Evet arkadaşlar. Bugün de Granny'yi kapıdan kaçarak bitirdik. Diğer iki günde arabadan kaçmayı deneyeceğim. Hı hı, çok korktum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.